Merhaba Sayın SASAD Güncel izleyicileri. Bugün sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü ve biz SASAD'dan çok kıymetli iki kadın konuğumuzla beraber sizlerle olacağız bugün. Pem Mühendislik Şirket Ortağı ve C E O'su ve GES Mühendislik Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Arzu Baytar bizlerle beraber efendim. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ve Montaj Kıdemli Uzman Mühendisi Sayın Hande Eğin bizlerle. Efendim siz de hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhabalar.
E, program içerisinde muhakkak değineceğiz ama e, bizi izleyen e, sektörde bugün sizin olduğunuz yerlerde olmayı hayal eden genç kadınlarımız, genç kızlarımız var. Ben öncelikle onlar adına sizlere teşekkür etmek istiyorum. Benim çok gurur duyarak yaptığım bir program olacak bugün. E, Cumhuriyet'in kuruluşundan bu yana aslında kadınlarımız hep savunmanın e, göbeğinde oldu, savunma sanayinin. Yani bu aslında e, silah üretiminden bu işin lojistiğine taşınmasına kadar, gerek e, cephede savaşmasına kadarki süreçte.
Hı hı. Hı hı.
Yani aslında Nene Hatun'un, Kara Fatma'nın, Halide Edip'in ruhunu sürdürüyorsunuz siz bugün e, biraz da. O yüzden ben başta o büyük kadınlarımız olmak üzere Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum efendim. Sahadan mutfağa çalışan tüm
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.
kadınlarımızın Kadınlar Günü kutlu olsun.
Hepimizin. Çok sağ olun.
Hızlıca konuya e, girmek istiyorum. Arzu Hanım, öncelikle bir sizi tanıyalım. E, biz program öncesinde de sohbet ettik Arzu Hanım'la. Aslında müthiş bir bilgi birikimi. Bütün program boyunca sizi dinleyebiliriz efendim.
Estağfurullah, olur mu?
E, Arzu Baytar kimdir?
Hı.
E, sizi buraya getiren hikaye nedir efendim? Sizden dinleyelim.
Ee, ben bin dokuz yüz altmış sekiz Ankara doğumluyum. Ee, babam subaydı. Dolayısıyla onun görevinden dolayı çok e, seyahat e, etmek zorunda kaldık. Hani bir yerde sürekli kalamadık. Ee, yurt dışında ortaokul okumak zorunda kaldım. Gene babamın görevinden dolayı NATO görevi olarak gitmişti. Ee, orada bir Amerikan okulunda okudum. Ondan sonra döndüm, lise eğitimini Türkiye'de yaptım. Daha sonra e, o sene Bilkent Üniversitesi açılıyordu. Fakat benim turizm alanına çok büyük bir ilgim vardı. Hani asla savunmayı, e, yani savunma sektöründe olmak hani aklın ucundan bile geçen bir şey değildi açıkçası. E, dolayısıyla turizme girdim. İlk açıldığı seneydi Bilkent'in. Burada turizmi bitirdikten sonra bir de üstüne işletme okuyayım ki hani e, turizm sektöründe hem e, turizm işletmeciliği e, yapabileyim, e, işletme konusunda da bilgim olsun falan diye düşünmüştüm. Orada da işletme okudum, geldim. Fakat bu sırada babam e, kendisi e, askerlikten ayrılmıştı e, yarbayken ve bir şirket kurdu. E, Daha sonra ben işte döndüm. Ee, hiç asla beraber çalışmayı falan düşünmüyorum. Çünkü o zaman bana herkes, arkadaşlarım falan soruyordu hani baban ne yapıyor? Savunma deyince herkes nasıl tekvando, karate. Yani şu andaki durum asla yok. Asla bir bilinç yoktu halkta, yani sivil halkta. Ee, şu anda tabii son, e, bilhassa son altı yedi yıldır hani televizyonlar olsun, haberler olsun, tabii sektörden çok bahsettiği için herkesin bir fikri var. Ama o zaman hiç yoktu yani.
Evet.
Ee, dolayısıyla ben işte döndüm üniversiteden, ee, babam ofise çağırdı. İşte Eda herhalde dedim planım programını soracak, ne yapacaksın, ne edeceksin diye. Ben de anlatacağım, İstanbul'a yerleşeceğim. İşte hani bir öncelikle bir beş yıldızlı otelde başlamayı düşünüyordum ki hani birazcık bir background'um olsun, bir deneyimim olsun diye.
Hı.
Sonra oturduk bir saat falan kahve içtik. Ee, baktım hiçbir şey sormadı. Tamam dedim, kurtardık hani, sormadı. <laughs> Ben de daha çünkü hani üniversite yeni bitmiş. Ee, ben de aslında tam kafada oturmamış bir takım şeyler. Ee, dedi ki şey, ha ben kalkıyorum dedim. Bir dakika nereye gidiyorsun falan dedi. Telefonu kaldırdı, asistanını çağırdı. Dedi ki Arzu Hanım'ın odasını gösterin dedi.
Aman yarabbim.
Evet, ben dedim ki ne odası, yani o ne demek dedim. Ben dedim seninle çalışmıyorum asla, yani asla beni cezbeden bir sektör değil. Ondan sonra ben planım programımı yaptım. Dedi ki ben sana dedi ne yapacağını sormuyorum, ne yapman gerektiğini söylüyorum dedi. Ben tabii <laughs> bütün dünyam yıkıldı. Ondan sonra e, bayağı bir şey moralsizlikle çıktım, eve gittim falan filan. İşte başlayış o şekilde oldu fakat mücadeleyle, yani istemeyerek bir giriş oldu başta.
Öyle bir mücadeleyle bir giriş olmuş aslında. <laughs> Hı hı.
Şimdi benim gençlere de biraz sonra programın ilerleyen zamanlarında aslında bunu şunun için anlattım. Çünkü e, söyleyeceğim bir takım e, nacizane e, öğüt demeyeyim de hani onların belki kafasının bir yerinde bulundurabilecekleri e, bir takım şeyler söylemek istiyorum.
Hı.
O yüzden anlattım bunu da. Siz de sordunuz zaten hikayeniz ne diye. Fakat e, şu anda gerçekten hani bir kere çok gurur verici bir marketteyiz, e, sektördeyiz. Çünkü hakikaten ülkemiz hani lojistik açıdan çok e, çok önemli bir göreve sahip bulunduğu yer itibariyle de ve bizim e, buna servis, hizmet ediyor olabilmemiz çok gurur verici bir şey. İnşallah hani gerçekten bir güzel şeyler yaptığımıza inanıyoruz ama tabii ki hani bu insanın kendi kendisini değerlendirmesi değil, e, sistemsel bazda da bir takım desteklerimiz olabiliyordur diye düşünüyorum. E, ve seve seve yapıyorum. Hakikaten iyi ki o zaman zorla <laughs> bu sektöre sokulmuşum. <laughs> Yani giriş hikayem böyle açıkçası.
Çok Evet, hikayenin geriye kalan kısmını çok merak ediyorum.
<laughs>
Hemen Hande Hanım'ı da dinleyelim. Hande Hanım, aslında sizin ünvanınız da e, böyle gözümde canlanıyor gibi duyduklarında insanların yüzündeki o şaşkınlık ifadesi, karşılaştığınız tepkiler. Sizin hikayeniz nedir? Aslında çok az rastlanır bir e, mesleği icra ediyorsunuz efendim. Buyurun.
Ee, ben Bursalıyım. Ee, bin dokuz yüz doksan yedi Şubat doğumluyum. Ee, Bursa Uludağ Üniversitesi Makine Mühendisliğinden iki bin yirmi yılında mezun oldum. Ee, aslında makine mühendisliğini tercih etme sebebim, e, ailemizde ablam makine mühendisi ve diğer ablam jeoloji mühendisiydi. Aslında mühendis bir aileden geliyorum. Ee, onlar bana idol oldu bu yolda ve yol gösterdiler. Ee, ben dedim ki evet, ben de bu böl-, mesleği yapabilirim, bu bölümde yer alabilirim deyip makine mühendisliği okumaya karar verdim. Ve, e, üniversite hayatım boyunca hep bir şeylerin mücadelesi içerisindeydim. Hangi sektörde yer alabilirim, ben ne yapmak istiyorum, bunun kararını vermem gerekiyordu. Bildiğiniz üzere sektörümüzde farklı bölümler söz konusu. Ar Ge, tasarım, e, analiz ekipleri ve montaj ekipleri. Ben bunların hepsini tecrübe etme imkanı elde ettim. Ve son sınıf öğrencisiyken, e, TUSAŞ'ın açmış olduğu, e, bir Sky Experience, e, programı vardı. Buraya başvurdum ve kabul aldım. Bir sene boyunca öğrenci olarak burada, e, farklı görevler verildi bana. Bu görevler çerçevesinde ben hem, e, Türk Havacılık Uzay Sanayi'ni yakından tanıma imkanı elde ederken hem de savunma sektöründe neler yapıldığını daha yakından takip ettim. Ve bu süreçte ben dedim ki evet, ben bu sektörün içerisinde yer almalıyım. Çünkü biz burada, e, dünyada daha önce yapılmış olan şeyler var. Ama ülkemiz bu konularda geri kalmış olabilir. Biz yakalamak durumundayız. Ben bu konuda destek vermek istiyorum ve bu projelerin bir parçası olmak istiyorum dedim. Ve sürecim başladı aslında. E, şu an Hürjet projesinde çalışıyorum. Yaklaşık dördüncü yılım, e, TUSAŞ'taki. E, ve montaj alanında çalışıyorum. Yapısal montaj mühendisi olarak görev alıyorum. E, baktığımızda montaj dediğimizde erkek popülasyonunun çok yüksek olduğu, e, bir sektördeyiz.
Evet.
E, ama onların arasında yer almak, e, benim için gerçekten çok büyük bir mutluluk. E, bakış açımı onlara yansıtabiliyorum birlikte çalışarak. E, benim aslında savunma sanayi sektörüm böyle başladı diyebilirim sizlere de.
Harika bir hikaye aslında.
Çok güzel.
E, temelde iki konuğumun da D N A'larında bir e, savunma mühendislik tarafı varmış. Yaptığımız meslekler aslında D N A'ya işlenmiş olarak gelmiş iki <laughs> konuğumda da harika. E, aslında sizin de bahsettiğiniz gibi artık kadın istihdam konusuna gelmek istiyorum biraz savunma sanayi sektöründe. Arzu Hanım da demin bahsettiler. Aslında savunma sanayinin bile henüz oluşmadığı zamanlarda siz çok genç yaşta sektöre adım atmışsınız.
Evet, otuz yılım bitti.
otuz yıl çok uzun bir süre.
Evet.
Yani savunma sanayi sektörünün bütün gelişimi aslında gözünüzün önünden film gibi de geçiyordur Arzu Hanım, değil mi?
Evet. Geçti, hakikaten geçiyor. Yani nereden nereye gelindiği hakikaten çok gurur verici.
Hı hı.
Ee, tabii ben başladığım zaman hakikaten sektörde kadın yoktu diyebilirim.
Hı hı.
Yani e, çok uzun süre toplantılara sayın bayan ve baylar diye katıldım yani. Ama e, Şu anda gerçekten e, bence bu e, büyük bir oranda aşılmış. İstenilen düzeyde değil hala bence.
Hı hı.
Ben öyle düşünüyorum. Daha bu konuda hepimizin bence e, efor sarf etmesi gerekiyor e, bu bilincin yayılması için. E, ama gene de e, çok büyük ilerleme var.
Evet, bazı Hı hı.
Sektörde de çok büyük ilerleme var. Hani kadın istihdamı konusunda da var ama hala bence kadın, kadın istihdamı konusunda istenilen düzeyde değiliz ne yazık ki.
Evet, evet maalesef iki bin yirmi iki yılında altı milyon olarak açıklanmış kadın istihdam oranı iki bin yirmi üç Temmuz ayı itibariyle de on milyonun üzerine çıkmayı başarmışız.
Evet.
Ee, artık hemen, e, her zirvede, her etkinlikte de bahsediyoruz kadın istihdamın önemi hakkında.
Evet.
Devletin ve özel şirketlerin politikaları var bu konularla ilgili. Arzu Hanım, size şunu sormak istiyorum. Aslında siz, e, iki, e, yönetim koltuğunu başarıyla idare ediyorsunuz bir tarafıyla.
Hı hı.
E, kadın istihdam politikalarıyla ilgili, e, attığınız adımları dinlemek istiyorum. E, neler yapmalıyız? Evet, üzerinde çok duruyoruz ama yine de o yüzde ellilik oranı hala yakalayabilmiş değiliz maalesef.
Evet, evet, evet.
Neler yapılmalı? Sizler neler yapıyorsunuz?
Şimdi e, şöyle tabii özel şirketlerde aslında bunu hızlandırmak, yani kadın istihdam sayısını arttırmak biraz daha kolay. Çünkü ve de bu yöneticilere aslında birazcık e, iş düşüyor burada.
Hı hı.
Hani biz sonuçta kendi istediğimiz şekilde yönlendirebiliyoruz daha çok.
Hı hı.
E, bu hani devlet şirketlerinde biraz daha zor olabilir ama hani bizim gibi özel şirketlerde bu daha e, kolay ve bize düşüyor işler.
Hı hı.
Dolayısıyla burada ben buradan hani özel şirketlere, sektördeki özel şirketlere seslenmek istiyorum. Lütfen bu konuda e, yönetim olarak e, biraz daha hassasiyetli davranmak ve hakikaten hani e, ben mesela önümüze ne olursa olsun üretim, kalite, e, tasfiye, e, hani e, G E S mühendislik tarafındaki e, bu tarz e, bölümlerde e, marketing, e, mutlaka hani işe e, müracaat varsa ben tüm direktörlerime, tüm herkes bilir bunu, e, ne kadar desteklediğimi şirkette mutlaka kadınlara öncelik verdirtiyorum.
Hı hı. Hı hı. Ne kadar güzel. Ya bu
Yani eğer şeyleri tutuyorsa, istenilen e, spesifikasyonları karşılıyorsa orada mutlaka bizim önceliğimiz kadın istihdam etmek oluyor.
Burada çok önemli bir şey söylediniz.
Evet.
Sadece kadın olduğu için değil, o şartlarda karşılıyor olması lazım.
Tabii karşılaması lazım kesinlikle.
Yani aslında istediğimiz
Yani kadınla erkeğin aynı şekilde değerlendiriliyor olması lazım.
harika. Ne kadar güzel özetlediniz gerçekten.
Evet, ay o üretimde yapamaz. Çünkü bizde e, vardiyeli çalışıldığı için gece vardiyası da oluyor günü. Kadın bunu yapamaz. Böyle bir şey yok. Buna katılmıyorum. Ee, yani kendimden örnek vereyim. Hakikaten evimde e, Yani iki tane çocuk büyüttüm. Onlara da buradan teşekkür etmek istiyorum. Çünkü hakikaten çok anlayışlı davrandılar. Yani doğdukları günden itibaren olmayan bir anne. Neredeyse yirmi dört saat çalışıyordum. Ama hafta sonları mutlaka kendime ayırırım. Yani mutlaka çocuklarımla geçirirdim. Bir tek o lüksüm vardı yani. Onun dışında gece, gündüz, saat, sabah Ankara'dayım, ertesi gün başka bir ülke, yani bunun hiçbir önemi yoktu. Ee, hani bir, bir şeyler üretebilmek de en büyük amaç ve bu kadınlarımızda gerçekten ben bunu biz e, takım arkadaşlarımda da görüyorum. Hepsinde var, mühendis arkadaşlarımda, yani herkesin önceliği bir şekilde e, bir şey ortaya çıkartmak, e, bir ürün ortaya çıkartmak ve sektöre hakikaten daha ne yapabiliriz bunun yanında?
Evet.
E, yani ben bunu hakikaten e, kadınlarımızda son derece gözlemliyorum ve son derece çok daha pratik çözüme giden bir e, ırk, <laughs> ırk mı diyeyim ne diyeyim kadınlar olarak.
Aslında çok çok doğru söylediniz.
Yani gerçekten e, erkekleri tenzih ediyorum ama yani kadınlar gerçekten sonuç odaklı ve pratik çözümlere giden e, şekilde ilerlediğimiz için e, daha hızlı ilerleyebiliyoruz.
Değil mi tarafta yer alıyor?
E, onun için ben yani özel şirketlerimizi tabii buradan hani e, aslında savunma sanayi e, şirketlerimizin hepsine seslenmek isterim. E, bir kere genel müdür yardımcılarımıza bir bakalım <laughs> sektörde. Bir tane kadın genel müdür yardımcısı, hani özel şirketlerden bahsetmiyorum. E, diğer şey, lütfen hani biraz daha e, kadınlarımızı e, değerlendirmeyi iyi bilelim yani. Benim isteğim o açıkçası.
Çok güzel söylediniz Arzu Hanım. Çok teşekkür ediyorum. Ee, buradan beyler bence duyuyorsunuz Arzu Hanım'ı. Ee, bunlarla ilgili neler yapabiliriz? Hepimizin bildiği adımlar bunların tamamı. Hande Hanım, siz aslında e, sektöre adım atarken de e, TUSAŞ'ın sağladığı da bir e, imkanı değerlendirerek, kendinizi deneyimleyip görerek de gelmeyi başarmışsınız. E, bu çok önemli bir politika. Şu olsaydı işim daha kolay olurdu dediğiniz ya da evet bu güzel bir politika e, ve bu biraz daha geliştirilebilir dediğiniz ne var? Buyurun.
Aslında şöyle, ben e, geçmişteki öğrencilik hayatlarına bakıyorum ve şu an günümüzdeki öğrencilik hayatlarına baktığımızda şu an firmalarımızın sunduğu çok fazla staj imkanı var. Hem dönem içi stajları hem de yaz dönemi stajları. E, eskiden bu olmayan bir süreçti ve şu an günümüzde ben baktığımda gün geçtikçe bunlar artıyor ve öğrencilerin de bu sektörlerde bu staj imkanlarını elde ederek kendilerini geliştirme imkanı elde edebiliyorlar ve nerede çalışmak istediklerine daha net karar verebiliyorlar. Mezun olduklarında hem C V'leri, özgeçmişleri dolu bir hale gelirken bir mülakata girdiklerinde de kendilerini rahat bir şekilde ifade etme imkanı elde edebiliyorlar. Çünkü biz bu programlara başvururken belli mülakat aşamalarından geçiyoruz. Sonuçta bir işe alım sürecinde de mülakattan geçiyoruz. Aslında bunlar bize pratiklik kazandırmış oluyor.
E, bir bunu söylemek istiyorum. Bir de şu an baktığımda firmamızın bizim sunmuş olduğu çok güzel bir imkan var. Gökyüzüne İlham Veren Kadınlar Programı. E, bu Kadınlar Programı'nda ben geçen sene e, mentor olma imkanı elde etmiştim. Bir mentim vardı. Bu programımızın amacı üniversite öğrencileriyle sektörde çalışan kadın çalışanları bir araya getirmek. Bizler birbirimize yardımcı olmalıyız ki bu sektörde var olabilelim, birlikte yol alabilelim. E, onlar bana sorularını iletirken ben de keza onlara geçmişten elde ettiğim tecrübeleri ve onlara yol göstermek amacıyla rehberlik etmeye çalıştım ve güzel bir yol ilerledik. Firmam bu çalışmaları devam ettirerek aslında e, gençlerin e, sektörde e, nasıl ilerlemesi gerektiğine karar verirken yardımcı olmakta ve hem de kendilerini e, tanımakta bu süreçte.
Harika, çok teşekkür ediyorum. Aslında tam da sormak istediğim soruya e, değindiniz. Arzu Hanım, sizin tecrübelerinize de istinaden savunma sanayi sektöründe kadın çalışan olmak avantajları ve dezavantajlarıyla değerlendirildiğinde, ya işte hanımlar evet bu sektöre girmek istiyorsanız şuna dikkat edin ama bunun da şöyle bir artısı var dediğiniz neler vardır?
Şimdi ben şöyle söyleyeyim, dezavantaj olarak ben bir tek şunu görüyorum. Açıkçası çok bir dezavantajı yok. Ee, çünkü bizim sektör hakikaten, hani bunu yadsımamak gerekiyor. Ee, bilgiye değer veren bir sektör. Gerçekten hani sizin kim olduğunuzun önemi yok. Yani şimdi mesela Hande Hanım da söyledi, bize birçok firmamız birçok olanaklar sunuyor. Bu erkeğe ayrı, kadına ayrı sunulmuyor. Herkese bir sunuyor. Kim bunu değerlendirebilirse. Yani bu çok güzel bir şey. Ee, burada en büyük sıkıntı, e, demin de bahsettiğim gibi e, kadın çalışan olarak, yani çünkü bizim ne saatimiz var ne günümüz var, işte Hande Hanım da biliyor. Kendiniz, kendi özelinize ayıracağınız vakit çok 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 azalıyor.
Hı hı.
Yani neredeyse e, hiç yok denecek kadar e, oraya, yani bunu e, göze alıp e, girecek, bu sektöre girecek olan kişi, işi severek, işi, yani bunu gerçekten gönülden yapılıyor.
Hı hı. Yani işi severek girmek lazım ki göz görmesin, değil mi?
Yani bu e, yani evet her iş öyle. Benim bütün gençlere söylediğim hep bu.
Hı hı.
Ee, kesinlikle kendinizi bir şeye planlamayın. Hani sevdi, isterseniz bakkal olun ama severek yaptığınız işte başarısız olmanız mümkün değil.
Değil mi?
Yani burada da tabii ki sevmeniz gerekiyor. Ee, bu açıdan biraz fedakarlık yapmak şart. Yani dezavantaj olarak bunu görüyorum. Yoksa hani e, kadınla erkeğe bence aynı olanaklar sunuluyor. Ta ki üst düzey yönetime gelene kadar.
Hı hı.
Orada bence biraz hala sıkıntılar olduğunu düşünüyorum ama onları da aşacağız inşallah.
Yavaş yavaş çözeceğiz diyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Ne kadar umut veren bir e, konuşma oldu.
Evet, evet.
Çok teşekkür ediyorum. E, peki son olarak şunu sormak istiyorum.
E, savunma sanayi sektörüne e, girdiğinizde ya çok erkek egemen bir sektör yapabilir miyim, yapamaz mıyım dediğimiz aşamada aslında erkek iş arkadaşlarımızdan gördüğünüz desteği de e, dinlemek istiyorum. Çünkü e, hakikaten mesaiyi kimle geçirdiğimizde çok önemli. Sizin de bahsettiğiniz gibi o kadar uzun sürelerde çalışıyoruz ki aslında aile üyelerimizden daha fazla görüyoruz.
Tabii. Evet, kesinlikle.
Ee, biraz da aslında işin e, erkeklerin de pozitif e, olduğu taraflardan da bahsedelim istiyorum. Belki erkek izleyicilerimiz evet ya şu konuya biraz daha hassasiyetle davranırsam daha kıymetli olabilir e, diyebilirler.
Evet.
E, sizin tecrübe ettiğiniz neler var Arzu Hanım? Sonra Hande Hanım'dan dinleyelim.
Şöyle söyleyeyim, aslında ben çalışırken inanın masada ya da bulunduğum ortamdaki erkek kadın ayrımını bile yapamıyorum. Yani o anda onu bile düşünmüyorsunuz. Ee, o anda ortada bir şey var, onu halletmeye ç- yani benim için herkes aynı cins, aynı cinsiyetten gibi e, hareket ediyorum.
Hı hı.
Yani gerçekten onu hissetmiyorsunuz.
Hı hı.
Çünkü herkes ortak bir amaç için çalışıyor orada.
E, size hissettirildiği zamanlar oldu mu peki?
Birkaç kere oldu ama ben onu çok kibarlıkla e, evet savuşturmayı bildim.
<laughs> Savuşturdum diyorsun.
Biraz aslında bu oluyor, olmuyor değil.
Hı hı, hı hı.
Ama ben aslında çok nadir yaşadım.
Ama son zamanlarda ciddi bir azalma söz konusu değil mi bu konuyla ilgili?
Ee, evet evet yani tabii bundan kaç yıl önce çok daha çok daha farklıydı. Çok daha farklı yaşanıyordu ama bazen de ekstrem derecede saygı görüyorsunuz. Çünkü sektörde kadın yok. Hani e, siz bir ayrıcalıklı gibi oluyorsunuz falan.
Hı hı.
E, ama yaşamadım değil, yaşadım ama bunları işte yönetmeyi bilmek lazım.
Hı hı.
Kadınlarımıza da aslında kadınlarımıza da bu kıvrak zeka olduğu için hani bunun yönetilebileceğini düşünüyorum.
Değil mi?
<laughs>
Harika. Hande Hanım, sizin mesai arkadaşlarınızla erkek oranı tabii ki çok daha yüksek. Sizin tecrübeleriniz nelerdir? Gördüğünüz destekten de aslında biraz bahsedelim istiyorum.
Aslında ben burada Arzu Hanım'a çok katılıyorum. E, çünkü biz iş ortamına girdiğimizde yoğun bir tempoda çalışıyoruz. Bu yoğun tempo esnasında biz hiçbir şekilde cinsiyet ayrımı gözetmiyoruz. E, tüm arkadaşlarım elinden gelen fedakarlığı her türlü gösteriyor. E, bu başta benim yöneticilerim olmak üzere, çalışma arkadaşlarım olmak üzere ve benimle birlikte çalışan ekipler olmak üzere. E, biz bir araya geldiğimizde bir hedef uğruna bir araya geliyoruz.
Hı hı.
Bu amacı gerçekleştirdikten sonra birlikte mutlu oluyoruz ve biz bu süreçte bir aile haline gelmiş durumdayız. E, birlikte birbirimizden destek alıyoruz, güç alıyoruz ve her daim yardım ediyoruz birbirimize. O ben yardımı gerçekten çok fazla gördüğümü fark ediyorum. E, bir şey istediğimde hemen bana destek olur arkadaşlarım. Keza onlar benden istediğinde ben de aynı şekilde elimden ne geliyorsa, e, tüm hepsini vermeye zaten dünden razıyım. O konuda hiçbir şekilde sıkıntı yaşamıyorum.
Çok güzel, çok teşekkür ediyorum efendim. Aslında
Yani sizin de dediğiniz gibi ailemizden daha çok gördüğümüz için biz de artık biraz bu e, kadın da erkek de ayrımları falan siliniyor bir anda yani.
değil mi? Aslında değil mi? O sorunu da çözebileceğimiz nokta belki de tam o cinsiyetsizleştiğimiz nokta.
Evet. Tabii, tabii, tabii. Evet, evet, evet.
Evet, kesinlikle.
Herkes kendi e, özellikleriyle öne çıkıyor aslına bakarsın.
Ee, Arzu Hanım, aslında başlangıçta bahsettiniz. Çok farklı bir kariyer planı varken kendinizi savunma sanayi sektörünün içinde buldunuz.
Evet,
Ee, savunma sanayi sektörünün de dışına çıkarak aslında kariyer planı yapan e, genç arkadaşlarımıza tavsiyenizi ben dinlemeyi çok istiyorum. Çünkü bu e, plan programla bir yere kadar geliyoruz ama hayatın getirdikleri var.
tabii ki.
Ne önerirsiniz?
Ben nacizane kendi e, önerimi söylemek isterim burada. Geçenlerde e, Atılım Üniversitesi'nde bir konuşma yaptım. Orada da öğrencilere e, bahsettim. Şimdi şöyle, hepimiz öyleydik aslında üniversitede. Üniversitedeyken hep bir şey çabasında, çabası içinde oluyoruz. Ne yapacağım? E, hemen karar vermem lazım. Buradan ilerlemem lazım. Ve yıllar sonra şunu gördüm ki yani bu panik son derece yersiz. E, çünkü asla orada yaptığınız planlar sizin için gerçek hayat olmayabiliyor.
Hı hı.
Önünüze çok farklı fırsatlar çıkıyor. İşte benim söylediğim gibi hani ben turizm hayal ederken kendimi savunmada buldum. Ve şu anda çok severek yaptığım bir iş. E, dolayısıyla hiçbir zaman kendilerini e, ille ben bunu yapacağım, bu konuda iler ya da bu sektörde çalışacağım, bu sektörde ilerleyeceğim diye kendilerini şartlandırmasınlar. Önlerine çıkan tüm olasılıkları değerlendirsinler, denesinler.
Hı hı.
Hatta çok farklı sektörlerde gitsinler. Ee, ne bileyim üç ay bir yerde, üç ay bir yerde farklı stajlar yapsınlar üniversiteden mezun olmadan önce. Ki kafalarında tam ne istedikleri otursun. Önlerine sunulan olanakları e, farklı bir sektör olsa bile Aa, ben burayı istemiyordum, ben bunu değerlendirmeyeyim diye kulak arkası etmesinler.
Hı hı.
Her şeyi değerlendirsinler ve onun sonucunda ne yapmak istediklerine karar versinler. Evet, üniversitelerimizde çok güzel bilgiler alınıyor, e, kitap eğitimlerimiz alınıyor ama hayatta yaş tecrübeniz ve daha sonra isteyeceğiniz, yani bir yıl önce istediğinizle bir yıl sonra istediğiniz bile tutmuyor.
Teoriyle o pratik birbirinden farklı değil mi? Hı hı.
Dolayısıyla hani mutlaka önlerine çıkan fırsatlarını değerlendirmelerini tavsiye ediyorum.
Biraz akışa bırakmakta fayda var diyorsunuz.
Akışa bırakmak çok önemli bir şey olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim Hande Hanım. Sizin aslında farklı yerlerde e, kendinizi deneyimleme imkanınız olmuş. Bu noktada siz ne tavsiyede bulunursunuz?
Ben arkadaşlara şunu söylemek istiyorum. Karşınıza çıkan fırsatların hepsini değerlendirin.
Evet.
Aslında açık olun. Bu e, yol boyunca zorluklarla karşılaşacaklar.
Hı hı.
Bunun için sebatkar bir karaktere sahip olmalarını ben tavsiye ediyorum arkadaşların.
E, bu yolda ilerlerken e, Arzu Hanım da belirttiği gibi aslında üniversite eğitimlerimiz tabii ki bizim için çok kıymetli. E, üniversite eğitiminin yanında farklı değişim programları var şu an mevcutta. Yabancı dillerini geliştirmeleri için özellikle. E, bunları değerlendirmeliler. Ben arkadaşlara bunu tavsiye ediyorum. Buna ek olarak da aslında iletişim kabiliyetlerinin de arttırılması gerektiğini düşünüyorum. E, bildiğiniz üzere iş ortamı network'ten oluşuyor. E, network'te ne kadar gelişmiş olursa arkadaşlar karşılarına daha fazla fırsat çıkmasına, e, özür dilerim, karşısına daha fazla e, fırsat çıkmasına sebep olacaktır. Bu da onları daha iyi bir yere getirecektir.
Çok teşekkür ediyorum efendim. E, son olarak konuklarımın da bahsettiği gibi e, kadın istihdamı artık konuşmak zorunda olmadığımız, kadın ya da erkek e, çalışan farkından, pozitif ayrımcılıktan, bunları şöyle yaparsak daha iyi hale getiririz e, demekten ziyade aslında artık çalışma şartlarımızı nasıl iyileştirebiliriz, nasıl daha verimli çalışabiliriz, İnsan olarak e, sadece bunları konuşabildiğimiz, bu sorulara cevap aradığımız günlere geliriz.
İnşallah, evet.
Dünyayı güzelleştirmek için emek harcayan tüm kadınlarımızın, aslında erkeklerimizin de aynı zamanda günü kutlu olsun efendim.
Şimdi ben bir şey söylemek istiyorum. Bu arada e, inşallah artık bundan sonra Kadınlar Günü'nün kutlanmadığı günlere doğru e,
Kesinlikle katılıyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
gideriz. Çünkü neden bir tek Kadınlar Günü kutlanıyor? E, dolayısıyla benim en büyük aslında amacım bu. Bir an önce artık Kadınlar Günü kutlamadığımız e, günlere erişmek yani.
Arzu Hanım, çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Geçenlerde bir arkadaşımla konuştuk bunu. Çiçek veriyor. Kadınlar çiçek.
Evet.
Ya ben kutlanmak durumunda değilim. Ben çalışan bir kadınım ve bu bu kadar.
Evet. Tabii.
Bunun için illa bir şey yapmamıza gerek yok. Aslında o kadar çok e, üzerinde tepindiğimiz de bir konu haline geldi ki içi de boşaldı gibi hissediyorum.
Evet.
E, çok teşekkür ederim.
Kesinlikle.
Bu konu hakkında ne düşüneceğinizi bilemediğimden çok net şekilde öyle söylememeyi tercih etmiştim ama harika oldu.
Yo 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 çok doğru, çok doğru.
Keşke program kısıtımız olmasa, biz burada üç kadın bu konuyu saatlerce konuşuruz.
Evet, <laughs> sabaha kadar konuşuruz değil mi?
<laughs> Çok teşekkür ediyorum efendim.
<laughs> Biz teşekkür ediyoruz.
Biz çok teşekkür
Ayaklarınıza sağlık.
Çok
ederiz.
İyi ki varsınız.
sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Çok sağ olun. SASAD Güncel programımızın sonuna geldik sayın izleyiciler. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.